Hey, teknoloji tutkunları! Bilgisayar başında saatler harcıyorsunuz ama bu gizli kahramanları tanıyor musunuz? Çoğu kişinin bilmediği ama öğrendiğinizde bunu nasıl daha önce keşfetmedim diyeceğiniz o hayat kurtaran klavye kısa yollarını sizin için derledim. Hazırsanız başlıyoruz. Yanlışlıkla bir sekmeyi kapattınız ve paniklediniz mi? Sakin olun. Ctrl plus Shift plus T tuşlarına basın ve o sekme sihirli bir şekilde geri gelsin. Peki ya sürekli bir şeyler kopyalayıp yapıştırıyorsanız ve az önce ne kopyaladığınızı unuttuysanız, Windows ve V tuşlarına aynı anda basarak kopyalama geçmişinize ulaşın. Bu özellik resmen bir can kurtaran. Acil bir pencereyi kapatmanız mı gerekiyor? Fareyle uğraşmayın, Alt ve F dört tuşlarına basarak anında kapatın. Mesajlarınıza biraz eğlence katmak isterseniz Windows ve nokta tuşlarına basarak emoji panelini açabilirsiniz. Son olarak ekranın sadece belirli bir kısmının görüntüsünü almak için Windows, Shift ve S tuşlarını kullanın. Bu kadar basit. Bu kısa yolları bir kere öğrendikten sonra bilgisayar kullanma hızınız ve verimliliğiniz tavan yapacak. Artık siz de bir klavye sihirbazısınız. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda